Yağ ikaz ışığı yanmış. Şurada görebilirsiniz. Odaklayabilecek miyim? Şöyle. Hemen onu da nasıl sıfırlandığını göstereyim. Her 1000 kilometrede bir yağ ikaz ışığı yanıyor böyle. Oil check diye, yağı kontrol et diye. 1156 kilometre olmuş en son sıfırlanalı. Biz fark etmemişiz yağ ikazının yandığını. 1000 kilometrede bir yağı değişeceği için değil, sadece yağını bir kontrol etmeniz, yağ seviyesine bakmanız için bir ikaz uyarısı bu. Yani çok da önemli değil. Hani orada da olabilir. Bazı kullanıcılar şey diyor işte, yani 1000 kilometre oldu, yağ ikaz ışığı yandı, ben yağını mı değiştireceğim? Hayır. Yani kitapçığında zaten belirli. Zaten servis de size söyleyecektir ne kadar zamanlarda yağ değişeceğini. Şu anda bunu sıfırlayacağız. Şöyle normal trip metremiz 3195, 291 kilometre tripimiz olmuş. Yağa geldik, oil kısmına. Burada şuradaki düğmeyle buraya geldikten sonra buraya basılı tutuyoruz. Evet, pardon. İki kez üst üste bastığımızda sıfırlıyor ve yağ ikaz ışığı şu anda söndü. Şu anda 1000 kilometre daha hiç yağ ikazı vermeden sürüşümüze devam edebileceğiz.